Evet arkadaşlar, maratonumuz başladı. Nereye gidiyoruz? Yine pazara gidiyoruz. Sabah kalktık. Yine pazara gidiyoruz arkadaşlar. Arabamıza doğru gidiyoruz. Arabamıza bineceğiz. İşimize gitmemiz lazım. Durmak yok arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Saat erken ama mecburen biz işe gitmek zorundayız. İki çocuk evde okuyorlar. Biz çalışmak zorundayız. O yüzden şu an arabamıza bindik ve pazarımıza doğru gidiyoruz arkadaşlar. O kadar yoğun bir trafik ki sabah sabah. Herkes ekmek mücadelesi, yaşam mücadelesi veriyor arkadaşlar. Bu kadar da zor bir hayat yaşıyoruz. Trafiğe bakar mısınız? Üst geçit dolu, alt geçit dolu. Hayat zor, yaşamak zor, her şey pahalı. Ne yapacak? Saatin 7'si, 7.30'u, şu an ezan okundu. İşte hava biraz ışıldı ama yağmur yağıyor, yola çıktık. Herkes bir yaşam mücadelesi vermekte. Evet, pazar yerine geldik arkadaşlar. Şimdi arabamızı boşaltmaya başladık. Arkadaşlar, demirlerimizi böyle çıkarıyoruz. Öyle kolay vurulmuyor demirler arkadaşlar. Bu şekil hizalıyor. Çalışmaya devam arkadaşlar. Evet, Mehmet yine çadırın açmanın mücadelesini veriyor. Evet, demirlerimizi böyle bu şekilde hizaya koyduk arkadaşlar. Demirlerimiz böyle. Bütün pazarcılar da yavaş yavaş geliyor. Herkes mücadele peşinde. Çadırımızı da böyle açıyor. Ondan sonra onu komple bunun üstüne çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çadırımızı da çektik. Bugün hava yağmurlu. Şu an yağmur çiseliyor. Çadırımızı da çekti mi? İşte böyle işimizde, çadır işimiz bitmiş vaziyette.
Aç karnımızı doyurma zamanı. Çalıştık, çabaladık. Şimdi de çayımızı koyalım. Çok uzak ama çok uzak. Şimdi çay içme zamanı, aç karnımızı doyurma zamanı arkadaşlar. Çayımızı koyalım. Karnımızı doyuralım. Çadırımızı, demirimizi kurduk. Şimdi aç karnımızı doyuracağız. Çayımız da olsun. Ondan sonra karnımızı yiyelim, kuvvetli yiyelim ki kuvvetli çalışalım, kuvvetli paralar kazanalım. Evet, çayımız da kaynadı. Çayımızı da bir demleyelim. Karnımızı doyuralım. İşimize gücümüze de bakalım. Ben açken kendimi tanıyamıyorum arkadaşlar. İlla karnım tok çalışacağım. Çayımızı kabartalım. Çayımız orada kabarırken suyumuzu tekrar koyalım. Çayımız hazır olsun ki kahvaltımızı da yapalım. Kabardı çayımız. Kapağını da örtelim. Evet, çayımız hazır. Evet arkadaşlar, Erzincan çökeliğini de koyduk arkadaşlar. Erzincan'ın çökeleği arkadaşlar. Biraz yeşil soğan doğradım ama az oldu. Biraz daha bir yeşil soğan doğrayalım. Tandır ekmeğine tereyağını sürtüp üstüne de bu çökeleğe koyduğumuz zaman mis gibi yiyeceğiz arkadaşlar. Sabah kahvaltımızı yapmaya hazırlanıyoruz. Şöyle çökeleğimizi karıştıralım yeşil soğanla arkadaşlar. Mis gibi oluyor. Tereyağını da içine sürüp sürüp tandır ekmeğine yiyecek arkadaşlar. Buyurun gelin hep beraber yiyelim canlarım. Evet arkadaşlar, Erzincan lavaş. Erzincan'ın tandır ekmeği arkadaşlar. Erzincan'dan gelirken ben getiriyorum. Difrizime koyuyorum. Difrizden çıkarıp çıkarıp yiyoruz. Ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar? Şöyle güzel bir böyle ayarlıyorum. Önce tereyağı arkadaşlar. Tereyağsız olmaz. Tereyağını sürteceksen böyle. Arkadaşlar böyle sürteceğiz. Böyle de çökeliğini de alacaksın arkadaşlar. Çökeliği de al. Oh. Ondan sonra ne yapıyoruz? Dürüm yapıyoruz.
Dürümümüz hazır arkadaşlar. Ondan sonra çayımızla mis gibi yiyoruz. Evet, yağmur başladı. Canım eşim yine çizmelerini ayağına giydi. Yapacak bir şey yok çünkü yağmur felaket yağıyor. Yağmurumuz yağıyor. Felaket yağmur yağıyor. Mehmetciğim arka tarafta dolmuş. Orada dolmuş, burada dolmuş aşkım.
Tamam. Arkadaşlar
Hı hı, dolmuş. Evet arkadaşlar. Her yerden sular, seller gidiyor arkadaşlar. Kalsın kalsın, sen sadece orayı.
Hayır, atletlerin şey geliyor artık. Yağmurdan da.
Nasıl yağdı? Birden yağdı ya. Evet arkadaşlar. Güzel bir şekilde yağdı şu anda yağmur. Antalya'nın da yağmuru çok zaten. Evet, hava soğuk. Üşüdük. Aşkımla birer tane Nescafe, bir tane salebimiz var. Bir de sıcak çikolata var. Bir içelim, içimiz ısınsın arkadaşlar. Yağmur yağınca üşüyoruz. Sokaktayız sonuçta. Aşkımın birinci salebini yapıyorum. Bir sahlepi yapalım. Bu da benim sıcak çikolatam. Evet, sıcak çikolatamı, saleplerimi yudumluyorum. Yine geleceğim arkadaşlar. Birlikteyiz. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Evimize gitme zamanımız geldi. Şimdi akşam ezanı okunacak. Yavaş yavaş tezgahlarımızı topluyoruz. Düzenliyoruz. Açmayı gösterdik. Bir de kapatmayı gösterelim dedik size. Tezgahımızı kapatmayı size gösteriyoruz. Çayımızı, kahvemizi içtik. Parasız para kazanmadan evimize gidiyoruz. Bugünlük bu kadar. Evet arkadaşlar, devam. Akşam oldu, topluyoruz.
Hoppa, Yüksel geldi de.
Evet, Yüksel geldi. Ekip arkadaşlarımız geldi. Bugün video çekeceğiz. Videoya devam, işe devam, çalışmaya devam.
Sıra bunda mı abi?
Evet, sıra onda. Ekmek aslanın ağzında kardeşim, çalışmak zorundayız.
Aynen öyle. Memati'yi de bir göster.
Mematimiz de geldi.
Memati her zaman ayağımızın altına dolanıyor.
Evet.
Pazarda, evde.
Her yerde dolanıyor.
Her yerde dolanıyor.
Memati'yi büyüten, doğuran kadın. O da burada. İşte burada o da.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim evimiz yani pazar yerine yakın Tülay ablanın tezgahına. Çarşamba günleri komşusuyuz.
Geliyor evet yavrum.
Mematimiz ama her şey serbest.
Bize her çarşamba gelir yardım eder.
İki tane
Ama Tülay teyzesi, Memati'mizde her şey serbest. İstediğini yapabilir.
Evet arkadaşlar, tezgahımız bitmiştir. Tezgahımızı topladık. Akşam oldu, karanlıkta oldu, ezanımız da okundu. Şimdi eve gitme saatimiz geldi arkadaşlar.